Bir, iki, üç. Merhaba, ben Ayşegül. Makyaj mı Dedin kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba, ben Ayşegül. Makyaj mı Dedin kanalıma hoş geldin. Makyaj mı Dedin Ayşegül. Kendisi aynı zamanda WhatsApp'ta Dedikodu mu Dedin isimli grubumuzun kurucusu. Biliyorsunuz yüksek, yüksek lisansını gıybet üstüne yaptı kendisi. <laughs> Güzeller güzeli, bir içim su, Burberry farlarıyla <laughs> Melody. Onun da Instagram hesabı var biliyorsunuz. Blogu var, YouTube kanalı var. Hatta Ayşegül'le inanılmaz bir videoları var. <laughs> Gözüne derinlik vere vere var ya, beynine kadar gitti. Onun da linkini koyacağım. Bu da Gözde. Ee, Gözde de Makeup Hints Instagram'da. Ee, blogun da ismi Makeup Hints. Aynen. Kendisi aynı zamanda çiçeği burnunda. Gelin. Bugün sabah çok ufak bir aksilik yaşadık.
Ay çiçeği burnun nasıl mı kaldı ay?
Niye? İşte yeni üç dört Ağustos'ta evlendi.
Kaç ay oldu? Tamam işte.
beş ay. beş ay. Yeni tabii. <laughs> Bu zaman sonra tekrar vlog çekiyorum. Zaten benim bu e, YouTube camiasına girerkenki en büyük hayalim e, düğünümü vloglamak ve anne çocuk vlogu yapmaktı. Hatta bunu Ayşegül'e de paylaştım. O da destekliyor beni.
Arkandayım, çocuğa ben bakacağım. Sen ya.
Şimdi bloggerların çantalarını karıştıracağım, makyaj çantalarını.
Şöyle koyalım.
Bu Melody'nin makyaj çantası. Victoria's Secret çok güzel bir çanta.
Sen biraz daha esmer gibi duruyorsun.
Nars'ın son allık paleti. Dur ben kırmayayım tek elimle sana.
Allık paletini yanında taşıyan ilk insan. Bu kadar kocaman.
Hakikaten. Ama küçükmüş. Fotoğraflar daha büyük çıkıyor.
Evet, daha büyük gözüküyor böyle renkleri.
Şu Laguna.
Evet, en çok bunu kullanıyorum zaten.
Ben biraz daha pembe.
Balmy. Yalnız bunun kapağı çok dandik ya.
Bitmek üzere olan bir Balmy. Evet.
Aynen hemen bozuldu benim.
Zaten bu bozuldu benimkisi.
Benim de şey oluyor, açılıyor.
Balmy var.
Ama güzel bir lip balm.
Aa, Watsons bunu iki kere gönder. İkisini de dibine kadar bitirdim. Nasıl güzel biliyor musun? Vallahi.
MAC'in Subculture dudak kalemi. Şu an dudağında olan.
Şöyle göstereyim.
Kiko'nun e, biraz önce Gözde bize hediyeler getirdi.
Gözdeciğimin biraz önceki hediyesi.
Ben de göstereceğim. yüz otuz iki numara farı. Ay çok güzel bunun rengi bu arada.
Farı.
Dünyanın en Battal Boy Eco Tools <laughs> bronzer fırçası galiba, değil mi?
Çünkü Melody'nin yüzü çok büyük ya.
Ha, sanki çok büyük, aynen.
<laughs> Öyle lazım oluyor ona.
Bu da
Bu da bence dünyanın en güzel kapatıcısı benim için.
güzel.
Her yerime bunu sürebilirim yüzümde.
Ya. Senin şu favori allığına bakalım. Adını asla okuyamadığımız Dosör, Deutscher, Deutscher, Dosör, Deutscher gibi bir şey.
Denemeyelim bence.
Nars'ın. Bakayım.
Hemen altta yorum olarak nasıl okunduğu gelir.
İşte. Bu üretimden kaldırılmış.
Öyle mi?
Aha.
Hadi canım.
Mat ama güzelmiş rengi.
Çok şükür bir tek bende var.
Ya peki Görkem, üretimden kaldırılanların bilgisi sana mı geliyor?
Ay çok teşekkürler.
Sen liste halinde.
Evet bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Bilmiyorum. Ben Instagram bana.
Piyasadan ne çekiliyorsa.
Bu arada bu senin. Oynarız. Bobbi Brown'dayız. Birazdan kızacaklar yasak olduğu için şöyle, o yüzden göstereyim hemen şu kadarını.
Bildim de gözükmedim.
Şu elini bir görebilir miyim?
El-
Şey.
Elimin hali.
Görkem araba hangi sokaktaydı?
Araba hangi sokakta hakikaten? Yemek yerken birkaç saat önce Ayşegül'le bir iddiaya girdik. Ayşegül kazanırsa Ayşegül'e istediği marka krem far alacağım.
Aynen. By Terry ya da Tom Ford.
Bu Wet n Wild da olabilir, Chanel de olabilir. Yani ne ister.
Wet n Wild mı dedin?
Örnek verdim. <laughs> Chanel de olur, Tom Ford da olur.
Makyaj mı dedin? <laughs> Üzülmeyecek. Hiçbir şekilde üzülmeyecek.
Yok hiç. Aynen. Kaybettiğime sevineceğim adeta.
Aynen. Kalem krem far istiyorum.
Oh oh.
İnşallah.
Kredi çeker alırım artık. <laughs> Genç kızların rüyası.
Ha gibi parlıyor.
Bak bak bak.
Nişancın da kırmızı.
Hani Prana yaz falan şuralar.
Ben de kırmızı gelinlik giyeceğim ayrıca.
Ne?
Gönül kahvesindeyiz. Ee, hepimiz kahve içeceğiz. Melodi hariç. Çünkü Ayşegül muazzam fal bakıyor. Muazzam.
Dedim ki ya dedim senin o gün dedim Burak'la işin vardı. Neydi o iş? Böyle hani bir yerde kalıyoruz yani.
Aha.
Ee, şey.
Gözde Ayşegül'e fal bakarken ben de Gözde'nin aldığı hediyeyi göstereyim İtalya'dan. Kiko'dan stick e, kalem formda bir far almış. Ben de bunun otuz yedi numaralı bordo rengi var.
B. Kısmetimde.
Gözde'nin aldığı da beş numaralı rengi.
Vallahi bir yandan bir çekiyor, bir yandan bir çekiyor. İki. Ben sana diyorum.
Ne ki?
İki. Tropik bir yere gidebilirsiniz. Balıklar malıklar görüyorum. Acayip acayip.
Ay Maldivler.
Karadeniz turu. Bayılırım Karadeniz insanlara, biliyor musun? Benziyorum da burun burun. Bence olur yani.
Düşük bir kadından çok güzel kapıların, kısmetlerin var. Ile başlayan bir semtten, semtin kaplumbağa görüyorum. Kaplumbağa evdir.
Ev deme. Evet, onu ben de biliyorum.
Kaplumbağanın ağzında E var. Senin hanene ay doğmak üzere.
beş altı saattir beraberiz. Ayşegül bize efsane fallar baktı.
Ama saat veriyor.
Ayşegül gene bir sürü far değerli krem far. Şunların ışıltısı yalnız inanılmaz çıkıyor, biliyor musun?
Şu renk şu.
Baksana şuna.
Hı.
Bu efsane bu.
Kurudu.
Hmm.
Evet.
Onu al böyle gözüne. Bakalım nasıl duracak.
Boca et, evet. Evime geldim. İnanılmaz bir trafik var. Üzümcük. Makyaj sandalyemin altında. Yine böcek böcek bakıyor. Şimdi bu ışıkta daha net gösteririm Gözde'nin aldığı krem farı. Gözde'nin aldığı böyle daha lilamsı bir pembe. Gözde'nin aldığı beş numara.
Şu ışığı açayım, belki daha net görünür. Bu da benim aldığım otuz yedi numara. Böyle kızılımsı, mürdümümsü bir renk. Ee, Gözde'nin aldığı benimkine göre daha simli. Benimkinde pek bir ışıltı yok. Sadece sedefli diyebilirim. Ee, bunlar gerçekten çok kalıcı. Eğer e, İtalya'ya gitme veya Kiko bulabileceğiniz bir yere gitme imkanınız olursa mutlaka alın. Gerçekten çok kalıcı bunlar. Hatta Roma vlogumu izlediyseniz böyle kolonyalı mendille silmeye çalışıp da silemediğimi görmüşsünüzdür zaten. <laughs> Senin kafanı yerim.